İkizler ve yükselen ikizler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle 7-13 Temmuz haftasını konuşacağız. Bu haftayı konuşmadan, sizlere bazı şeyler anlatmadan önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmanızı istiyorum. Verecek olduğunuz tüm destekler için de şimdiden tekrar teşekkür ederim. Evet, ekranıma dönebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu haftanın, günün, hatta yılın en önemli geçişlerinden bir tanesi olan Uranüs'ün Boğa burcundan İkizler burcuna, yani sizin burcunuza geçmesini anlatıyoruz. Zaten bir süredir, yani yaklaşık 7 yıldır Uranüs sizin 12. evinizdeydi. Arkadan iş çevirme, arkadan dönen dolaplar, bazı gizli görüşmeler, bazı insanlarla yaptığınız diyaloglar, gizli diyaloglar, gizli veya herkese söylemediğiniz, kendi planlarını kendinizin yaptığı bazı organizasyonların içerisindeydiniz. Şimdi ise bunlar tamamen değişip sizin kendi hayatınıza, yaşam görüşünüzün değişebilecek olduğu, benliğinizin, dış görünüşünüzün, sağlığınızın ortaya çıkabilecek olduğu, daha fazla gündeminizde yer kaplayacak olduğu bir zaman dilimine giriyorsunuz. Bağımsızlık ihtiyacınız o kadar çok artıyor ki kendinizi daha özgür, bireysel, özgün ifade etme tarzı oldukça hissedilir olacak. Geleneksel kalıplardan çıkacaksınız. Atıyorum sağlığınızla alakalı bu zamana kadar endişelendiğiniz bazı hususlar vardı. Atıyorum belki çok kiloluydunuz veya çok zayıftınız. Artık hayatınızda bir şeyleri dönüştürmenin bu zamana kadar farkına vardınız. İşte şimdi o zaman bu zaman. Kendi görünüşünüzü değiştirmek, daha sağlıklı, dinç olabilmek. Eğer belki bir bodybuilding yapmak istiyorduysanız işte bu zamanlar, o zamanlar hayat tarzınızda, kendinizde, benliğinizde değiştirmek istediğiniz ani değişimleri bu süreç içerisinde gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi görünüşünüzde, davranışlarınızda oldukça sıra dışılık ön plana çıkacak ve hayata ben buradayım diyebilecek olduğunuz bir zaman içerisine giriyorsunuz. İşte insanlar sizin artık değiştiğinizi söyleyecekler. Ya sen çok değiştin, ne oldu, eskiden böyle değildin şeylerini duyabilecek olduğunuz bir zamana giriyorsunuz. Sevgili ikizler, hayatınızla alakalı bu değişimlere acaba sizler hazır mısınız? Sağlığınız yönünde de böyle oldukça enteresan gelişmeler olabilir. Bu yüzden bedensel sağlığınıza oldukça dikkat etmeniz gereken de gerektiğini de işaret ediyor bu. Dediğim gibi daha sağlıklı, uzmanlardan destek alarak, atıyorum bunlar illaki doktor olmak zorunda değil. Diyetisyenlerle, spor hocalarıyla çalışmak konusunda da oldukça destekleyici olacaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçtikten sonra tabii burada birinci evinizde bulunan Venüs Plüton'dan bir üçgen açı alıyor. Hangi gün alıyor hemen söyleyelim bunu. Pazartesi günü 11.43'te gerçekleşiyor. Bu da işte karşınızdaki insanları daha böyle etkileyici ve ikna edici olabilecek olduğunuz bir şekilde haftaya başlıyorsunuz. Belki imajınızda bir şeyleri değiştirip dönüştürmek daha güçlü ve karşınızdaki insanları etkileyebilecek bir tarza sahip olmak isteyebilirsiniz. Aynı zamanda bugünlerde gerçekten hafta başı itibariyle oldukça çekici ve insanların size eğilim gösterebilecek olduğu, rağbet edebilecek olduğu da bir haftaya giriyorsunuz. Kendinizi güzelleştirmek, daha böyle aslında bir rejime, diyete başlamak için de mükemmel bir hafta olarak karşınıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi Oğlak Burcu'nda da bir dolunay meydana gelecek. Tabi Oğlak da sorumlulukları anlatır. Bu sizin 8. eviniz aslında tam bir dönüşüm temaları hakim. 8. ev cinsel arzuları, gizli saklı konuları, derin duyguları, içten hissedilen o psikolojik süreçleri, travmaları, korkuları anlatır. Bunlarla alakalı ciddi bir çalışma içerisine girebilirsiniz. Nedir? İşte danışmanlıkları almak, bu korkuların üzerine gitmek. Diğer taraftan eğer birileriyle maddi bir ortaklığa, maddi bir hesap birliğine sahipseniz bu konular üzerine de ciddi bir çalışmalar yapmak, ciddiyet kazandırmak, belki hesabınızı ayırmak veya hesaplarınızı gözden geçirmek konusunda da destekleyici olacaktır. 8. ev diğer taraftan derin duyguları anlatır. Bu derin duyguları sizin birazcık daha ciddiye almanız gerekiyor. Çünkü İkizler Burcu olarak bazen böyle bir şeyleri çok yüzeysel ve çok üstünkörü geçebiliyorsunuz. Bu yüzden işte bu 8. evdeki dolunay size bir şeylerin ciddiyetini, o derin duyguların ciddiyetini hatırlatabilir. Nelerden korkuyorsunuz? Bu korkularınızla böyle daha derinlemesine ilgilenebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu haftanın önemli gelişmelerinden bir tanesi de Güneş'in kuzey ay düğümüyle yapmış olduğu üçgen açı. Bu da özellikle size maddi konularda bazı şansları, bereketleri getirebilir. Çünkü kuzey ay düğümü sizin 10. evinizde kariyer konuları, eşiniz, eşinizin kazancı, Diğer taraftan eşinizin ailesinden gelebilecek olan bazı faydalar sizin ekonominizi etkileyebilir. Çünkü aile temaları da hakim. Çünkü boğa ve yengeç teması hakim olduğu için aileler devreye giriyor. 7. evin 4. evi olduğu için işte eşinizin ailesinden gelebilecek olan maddi kazançlar, destekler söz konusu olabilir diye bu yüzden söyledim. Çünkü bir de Güneş ikinci evde, ikinci evdeki Güneş'in almış olduğu bir de Jüpiter de burada olduğu için maddi bir kazanç elde edebilirsiniz. Bu maddi kazançlar sizin kendi mesleğinizden, işte patronlarınızdan, aile büyüklerinizden de gelebilir. Bunları sevgiyle kucaklamanız gerekiyor. Aslında Kuzey Ay düğümünün balıkta olması ve 10. evde olması Ulu Tanrı'dan isteyebilecek olduğunuz bazı isteklerin de ortaya çıkmasına sebebiyet verebilir. Bugünlerde inancınızla diri tutmanızı ben sizlere çok çok tavsiye ediyorum sevgili ikizler. Ardından pazar günü Satürn retro hareketine başlayacak. Şimdi Satürn görev ve sorumluluklarla alakalı bir gezegen. Retroya girmesi ise unutulmuş olan yerine getirilmesi gereken görev ve sorumlulukları anlatır. Bu şimdilik sizin 11. evinizde, yani arkadaşlarınızla, içine dahil olduğunuz gruplarla, ideolojilerinizle veya alanında uzmanlık ettiğiniz konularla alakalı gerçekleştirmek istediğiniz ama gerçekleştiremediğiniz veya unuttuğunuz sorumlulukların tekrar karşınıza çıkmasını anlatır. Aslında sorumlulukları masaya yatıracaksınız. Görevlerinizi, yapmanız gereken şeyleri, bu sabrınızı, işte daha önce farkına varmadığınız gecikmelerle aslında yüzleşeceksiniz. Bir olgunlaşma, kendinizi daha disiplinli bir şekilde kontrol etme zamanlar olarak karşınıza çıkacaktır sevgili ikizler. Benim sizlere anlatmak istediklerim bu haftalık bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz lütfen beni takip edin. Haftaya görüşünceye kadar hoşça kalın.